Tuncay Hocam merhabalar.
Merhaba.
Bu sorum bir yakınımı da ameliyat ettiğiniz için idrar kaçırma üzerine olacak. İdrar kaçırma şikayetiyle gelen hastalarda kime ilaç, kime ameliyat? Bu kararı nasıl veriyorsunuz hocam?
Açıkçası şöyle, özellikle bayanlarda idrar kaçırmanın temel olarak iki tipi var. Birincisi urge tarz idrar kaçırma dediğimiz, yani aniden idrar hissiyle beraber tuvalete yetişememe durumu. Kişi eğer su sesinden sonra aniden idrarını hissettiğini veya birden sıkıştığını, tuvalete giderken gidene kadar kaçırdığını ifade ediyorsa bu daha çok urge tipi idrar kaçırmadır. Biz bu hastalara genellikle ilaç başlıyoruz. Bir ay sonra tekrar değerlendiriyoruz. Bir diğer tipi sizin yakınınızda olduğu gibi ise şu, daha çok doğum yapmış kilolu kişilerde stresle beraber, yani ağır kaldırdığında, öksürdüğünde, hapşırdığında olan idrar kaçırması. Bu tip kişilerde daha çok mesane sarkması da eşlik ediyor. Üretranın açısı değişiyor. Bu yüzden öksürdüğünde ve ıkındığında, yani karın içi basıncı arttığında bu kişiler idrar kaçırıyorlar. Bu tipte de daha çok ilk tercihimiz ameliyat yönünde oluyor. Teşekkür ederim.